Türkmenistan'ın geleneksel at bayramında bu senede coşkulu bir hava hakimdi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü ağırlamaya hazırlanan Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov her sene olduğu gibi bu senede törenlere katıldı. Türkmenistan Devlet Başkanlığı Ahal Teke Atçılık Birliği'nde yapılan törende Berdimuhamedov'un at şovu büyük ilgi gördü. Usta jokeylerin yarışında birinci olan Berdimuhamedov, Ahal Teke atını şaha kaldırdı ve atı dans ettirdi. Berdimuhamedov'un bu şovu izleyicilerden büyük alkış aldı. Sabahın erken saatlerinde yerli yabancı, genç yaşlı binlerce kişi kutlamaları izlemek için hipodromdaki yerini aldı. Kutlamalar Gurbanguly Berdimuhamedov'un hipodroma girişiyle başladı. Türkmenistan'daki 5 vilayetin valileri Berdimuhamedov'a birer at hediye etti. Bu yıl düzenlenen atların güzellik yarışında jüri üyelerinin başkanlığını Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Serdal Adalı yaptı. Serdal Adalı'nın başkanlığındaki jüri ekibi oy birliğiyle Korkmaz isimli Ahal Teke atını 2014 yılının en güzel atı seçti. At Bayramı kapsamında düzenlenen etkinliklere bu yıl 41 ülkeden çok sayıda yabancı misafir katıldı.